Yalnızca seninle çekmedim zahmet, hasret adasına varmış adamım. Sanma gidişinle koptu kıyamet, gönlüme nice gam örmüş adamım.
Çocukluktan beri kırk yaşıma dek, çilenin demine katlandı yürek. Hayattaki acım sen değilsin tek, toprağa ne canlar vermiş adamım.
Yokluğun canımı yaktı zannetme, gönlüm tekrar sana aktı zannetme. Gözlerim maziye baktı zannetme, geçmişi yerlere sermiş adamım.
Sanma ki seninle güneşim doğdu, sen varken de dertler dünyama yağdı. Mutluluk karşımda ateşten dağdı. Ben ne cehennemler görmüş adamım.